Ronaldo'nun posteri değil. Al pardon, on lira vereceğim. Kusura bakma. Al canım.
Dört, beş.
Bir tükenmiş kalemimiz var mı?
Kaç para?
Yavaş yavaş.
Abi iade etmek var mı? İade etmek.
Sesler tutma. Elli. Elli. Bak. Yani Bekleriz. Çok seviyoruz.
Ben de çok seviyorum. Aşırı.
Bak sonra da evet.
Abi.
Çektim. Arkadaşlar, aranızda Fransızca çalışan var mı? Bir hocamız vardı. Ya o hocalara romanı falan içindeki bir sahneyi öyle anlatıyor ki sanki bu memlekette dil o şekilde yasaklandı ki Fatiha okumasını bilenler yoktu. Sonra kırk dokuz yılında ilahiyat açıldı ama memlekette hoca yok.
İşin en garibi de çocuklar da yoktur sokaklarda. Bizim sarı balon şehrin sokaklarına doğru. Evlerin, binaların arasında gezmeye devam eder. Hava kararmıştır, gece olmuştur, evlerin ışık...
Allah'tan razı değiliz, dikkat edin. Hiç yaptıklarını beğenmiyoruz. Şu şöyle yaptı, bu böyle yaptı. Dolayısıyla o, sen ondan razı, o senden razı, dön aslına. Demek biz aslımıza dönmeye geldik. Ne zaman? Şimdi. Kişi Allah'ı Allah'la bildim dese yalan söyler. Cenab-ı Hak insanı kamille
Baksın baksın.
Kitap fuarlarının düzenlenmesi insanların e, kitap okuma düzenini, alışkanlığını sağlamış oluyor. Bu yüzden güzel bir yer yani. Biz de iki üç tane kitap aldık.
Arayıp bulamadığımız birçok kitaba burada ulaşabiliyoruz. Çocukların gelişimine de katkısı çok oluyor. Ee, birçok kitap da aldık e, kendilerini geliştirmesi açısından. Herkesin gelip gezip görüp ihtiyaçlarını karşılaması için çok iyi bir yer.
Herkes gelebilir. Çok beğendim. Macera kitapları, korku kitapları. Öyle çok güzel kitaplar var. Ben buraları çok beğendim.
Baktık işte böyle sevdiğim alandaki kitaplar var. Hepsi indirim yapıyorlar. Teşekkür ederim.
Bizim okumamız, bizim iyiliğimiz için, böyle ileride iyi meslek kazanmamız için böyle çok iyi kitaplar yapmışlar. Onun için çok teşekkürler.
O kadar güzel kitaplar vardı ki hangisini alacağıma bile kafam karıştı.
Bir tane boyama kitabı aldım. Bir tane de e, eğlenceli bir tane kitap aldım.
Güzeldi. Ben zaten ilk defa hocamızın söyleşisine geldim. Çok da memnun kaldım. Daha da sık bekleriz. Yani inşallah olursa da her seferinde gelmek isteriz. Çok da teşekkür ederiz.
Çok güzel tavsiyelerde bulundu. Çok mutlu oldum. Teşekkür ederim.